bin sekiz yüz on dokuz yılında bir İtalyan sirk cambazı Mısır'a geldi. Giovanni Battista Belzoni. iki metre on santim boyunda, yüz elli kilo civarında bir dev. Londra Patagonia Simpson'ı lakabıyla sahne gösterileri yapıyordu. Ama Mısır'da bambaşka bir şeyin peşindeydi. Piramitlerin içine girmenin, lahitlere ulaşmanın, tarihin en büyük definelerini bulmanın. Ha bu arada Belzoni sadece sirk cambazı olsa iyi. Adam aynı zamanda mühendis, kaşif, antikacı, hırsız mı desem, koleksiyoner mi desem bilemedim şimdi. Dönemin ruhu buydu. Antik eserler sahipsiz sayılıyordu. Kim bulursa onun. Ve bir gün Giza'daki en küçük piramidin önünde durdu. Menkaure piramidi. Herkes büyük piramide takılmıştı. Ama Belzoni bu küçük olanın içinde bir şey saklandığını hissediyordu. Kuzeydeki girişi buldu. İçeri süzüldü, lahit odasına kadar indi. Ama lahit boştu. Yağmacılar yüzyıllar önce gelmiş, her şeyi almıştı. Ya da öyle sanıyordu. Şimdi iki bin yirmi beş yılına atlıyoruz. iki yüz yıl sonra ve bilim insanları tam da Belzoni'nin hiç bakmadığı yerde, piramidin doğu cephesinde taşların arkasında gizli boşluklar tespit etti. Belki de asıl giriş hiç kuzey tarafında değildi. Belki de dört bin beş yüz yıldır yanlış kapıya bakıyorduk. Ha şimdi ya abartma be der gibi bakıyorsunuz. Tamam, açıklayayım. Kasım iki bin yirmi beşte Scan Pyramids projesi çok ciddi bir açıklama yaptı. Kahire Üniversitesi ve Münih Teknik Üniversitesi'nden araştırmacılar Menkaure Piramidinin doğu yüzeyinde iki adet hava dolu boşluk tespit etti. İlki yüzeyin bir buçuk metre altında, kabaca bir metreye bir buçuk metre boyutlarında. İkincisi biraz daha küçük ama yine de bir insanın sığabileceği büyüklükte. Ve bu boşluklar tam da piramidin en gizemli noktasında bulundu. Bir dakika durun. Scan Pyramids ne ya diyenler için kısa bir bilgi vereyim. iki bin on beşte başlayan uluslararası bir proje bu. Piramitleri tahrip etmeden, içine girmeden sadece teknoloji kullanarak taramayı amaçlıyorlar. Arkasında ciddi kurumlar var. Mısır Antikalar Bakanlığı, Fransız H I P Enstitüsü, Japon Nagoya Üniversitesi, bir sürü mühendis, fizikçi, arkeolog. Ve bu ekip iki bin on yedide Büyük Piramidin içinde uçak boyutunda bir boşluk keşfetti. iki bin yirmi üçte aynı piramitte gizli koridor buldu. Yani şaka yapmıyorlar.
Neymiş bu gizemli nokta? Giza'daki tüm piramitlerde girişler kuzeye bakıyor. Kuzey yıldızına, kutup yıldızına, ölümsüzlüğün sembolüne. Mısırlılar için kuzey kutsal bir yöndü. Firavun'un ruhu ondan gökyüzüne yükselecekti. Ama Menkaure piramidinin doğu cephesinde dört metre yüksekliğinde, altı metre genişliğinde cilalı granit bloklar var. Pürüzsüz parlak, özenle işlenmiş. Ve bu tip cilalı boyalar başka nerede var biliyor musunuz? Sadece kuzeydeki ana girişte. Yani Mısırlılar bir girişi süslerken kullandıkları tekniği hiç giriş olmadığı söylenen bir yerde de kullanmış. Bu detay iki bin on dokuzda bağımsız araştırmacı Stijn van den Hoven'ın dikkatini çekti. Burada bir şey var dedi. Herkes güldü tabii. Piramitler hakkında söylenecek her şey söylenmişti. Ne gizli kapısı. Ama altı yıl sonra bilim insanları tam da Van den Hoven'ın işaret ettiği yerde bir boşluk buldu. Adam haklıymış. Tamam, bir dakika. Bunu nasıl buldular? Ona bakalım. Çünkü piramitleri delip geçemiyorlar tabii. Üç farklı teknik kullandılar. Ama sizi uzun uzun sıkmayayım. Temelde şöyle düşünün. Toprağa elektrik gönderip direnci ölçüyorsun. Tıpkı bir doktorun E K G çekmesi gibi ama hasta bir piramit. Sonra yeraltı radarıyla radyo dalgaları gönderip yansımaları inceliyorsun. Bir de ultrason var. Hamilelikteki ultrason gibi. Ama burada bebek yerine dört bin beş yüz yıllık sırları arıyorsun. Bu üç farklı haritayı üst üste bindirmişler ve ortaya çıkan görüntü net. İki tane hava dolu boşluk. Tam cilalı granitlerin arkasında. Sayısal simülasyonlarda da doğrulanmışlar. Bu boşluklar doğal çatlaklar veya taş düzensizlikleri olamaz demişler. Ama asıl ilginç soru şu. Neden ikinci bir giriş olsun ki? Mezar hırsızlarından korunmak için mi, dini ritüeller için mi, yoksa bambaşka bir amaç mı? Şimdi size eski Mısır'dan tamamen farklı bir hikaye anlatacağım. İkinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz kırk dört. Müttefik kuvvetleri Normandiya çıkarması için hazırlanıyor. Tarihte eşi benzeri görülmemiş bir operasyon bu. O yüzden Operation Fortitude diye bilinen sahte planlar hazırladılar. Almanları yanıltmak için sahte tanklar yaptılar. Şişme tanklar düşünün. Uzaktan bakınca gerçek gibi görünüyor. Sahte uçaklar, sahte gemiler, hatta sahte bir ordu bile yarattılar. General Patton'ı bu hayalet ordunun başına koydular ve radyo trafiği oluşturdular. Almanlar dinlesin diye. Almanlar asıl çıkarma noktasını bilemedi. Kuvvetlerini yanlış yere yığdı. Neden anlattım bunu? Çünkü Mısır'da bunu yapmış olabilir. dört bin beş yüz yıl önce kuzeydeki giriş belki de sahte girişti. Hırsızları çekmek için.
Asıl hazineler, asıl mumya, asıl her şey doğru girişten ulaşılabilen başka bir odada olabilir. Ya tamam diyorsunuz, çok uzattın, kanıtın ne? Haklısınız. Şimdi bu bir teori. Ama düşünsenize, dört bin beş yüz yıl boyunca herkes yanlış kapıyı kullanmış olabilir. Belzoni dahil, Howard Vance dahil, yüzlerce arkeolog dahil. E peki bu boşluklar nereye gidiyor? Ne kadar derine iniyor? İşte burada bilim insanları dürüst davrandı. Bilmiyoruz dediler. Kullandıkları tekniklerin penetrasyon derinliği sınırlı. Birkaç metre. Ötesini göremiyorlar. Boşlukların başladığını göremiyorlar. Ama nerede bittiğini görebiliyorlar. Müyon görüntüleme gibi daha gelişmiş tekniklerle devam etmek gerekiyor. Müyon ne mi? Bu çok güzel bir şey aslında. Kozmik ışınlar atmosfere çarptığında ortaya çıkan parçacıklar bunlar. Sürekli üzerimize yağıyor. Saniyede metrekareye on bin tane düşüyor. Ve bu parçacıklar maddenin içinden geçebiliyor. Yoğun malzemelerden geçerken yavaşlıyor, boşluklardan hızlı gidiyor. Dedektörler koyuyorsun, hangi açıdan kaç müyon geldiğini sayıyorsun, piramit içindeki yoğunluk haritasını çıkarıyorsun. Röntgen gibi düşünün ama ışık kaynağı evrenin kendisi. iki bin on yedide Büyük Piramidin içinde devasa boşluğu bu yöntemle buldular. Tamam, nereye gidiyordum ben? Menkaure piramidi hep abisinin ve babasının gölgesinde kaldı. Hufu'nun büyük piramidi yüz kırk altı metre. O kadar büyük ki bin yıldan fazla dünyanın en yüksek yapısı olarak kaldı. Hafri'nin yüz otuz altı metre, bir de Sfenks'i yapmış, imaj çalışması resmen. Menkaure'nin sadece altmış beş metre, yarısından az yani. Herodot'un yazdıklarına bakarsanız Menkaure iyi bir kralmış. Babası Hafre ve dedesi Hufu zalimce hüküm sürmüşken, halkı çalıştıra çalıştıra bitirmişken Menkaure halka yumuşak davranmış. Tapınakları açmış, insanlara kendi işlerine bakmasına izin vermiş. Hatta mahkemelere bile adaletli davranması için baskı yapmış. Mısır'ın iyi kralı olarak anılıyormuş. Ama işte kader. Bir kehanete göre tanrılar ona sadece altı yıl ömür biçmiş ve Menkaure bu süreyi uzatmak için çılgınca bir plan yapmış. Geceleri lambalarla aydınlattığı çadırlarda yaşamış ki geceler de gündüz sayılsın. altı yılı on iki yıla çevirmeye çalışmış yani. Gece yok, sürekli gündüz. Tanrıları kandırmaya çalışıyor resmen.
Şimdi e bunun keşifle ne alakası var diyorsunuz? Alakası şu. Belki piramidini küçük yapmasının sebebi acelecilik değildi. Belki de karmaşık bir iç yapı tasarladı. Boyutu küçük ama içi labirent gibi. Ve o ikinci giriş, o gizli kapı belki de Menkaure'nin gerçek mezarına açılıyor. Tanrıları kandırmadı ama mezar hırsızlarını kandırmış olabilir. Tam da bu noktada biraz yavaşlayalım. Çünkü piramit araştırmalarının tarihi yanlış umutlarla dolu. bin sekiz yüz otuz yedide İngiliz albay Howard Vyse piramidin içine dinamitle girmeye çalıştı. Evet, dinamit. O dönemde arkeoloji böyleydi. Define avcılığından farkı yoktu. Vyse piramidin güney cephesine dinamit yerleştirdi. Patlattı. Büyük bir çukur açtı. O büyük yara izi hala duruyor. Piramidin teninde bir yara gibi. Ve ne buldu? Hiçbir şey. Hayal kırıklığıyla döndü İngiltere'ye. Ama belki Vyse da yanlış yere baktı. Herkes gibi kuzeye ve güneye odaklandı. Doğu hiç aklına gelmedi. Sonra bin dokuz yüz doksanda robotlar gönderildi Büyük Piramidin dar tünellerine. Upuaut ve Pyramid Rover adlı küçük robotlar kraliçe odasından çıkan dar bir tünele girdiler. Sürüne sürüne ilerlediler ve sonunda küçük bir kapı buldular. Bakır tutamakları olan taş bir kapı. Dünya heyecanla izledi. Kapıyı deldiler, arkasında ne var? Başka bir kapı. Onu da deldiler, arkasında boş bir alan. Hayal kırıklığı. Piramit araştırmacıları sürekli oyuna getiriyor. Hani şu Indiana Jones filmlerinde var ya, kahraman kapıyı açar, arkasında hazine dolu odası, her yer altın. Gerçek hayat öyle değil maalesef. Açarsın kapıyı, arkasından başka bir kapı. Onu açarsın, boşluk. Yıllarca uğraşırsın, bir adım ilerlersin. Sabır işi bu yani. Ama bu sefer farklı olabilir. Çünkü cilalı granit bloklar rastgele değil. Mısırlılar her şeyi bir amaçla yapıyordu. Lüzumsuz süsleme yoktu. Lüzumsuz işçilik hiç yoktu. O bloklar orada bir giriş olduğu için vardı. Başka açıklaması yok. Bir düşünün. Büyük piramidin üç tane bilinen odası var. Kral odası, kraliçe odası ve yeraltı odası. Hafre piramidinde de karmaşık bir iç yapı var. Ama Menkaure piramidinde sadece bir ana lahit odası ve birkaç küçük oda biliniyor. En küçük piramit ama en basit iç yapıya mı sahip? Bu mantıklı gelmiyor. Ha bir dakika. Şimdi size Türkiye'den bir örnek vereyim. Nemrut Dağı'ndaki Tümülüs.
Antikos'un mezarı olduğu düşünülüyor ama içine hiç girilmedi. Onlarca araştırma yapıldı, tüneller kazıldı, radar taramaları yapıldı, hiçbir şey bulunamadı. Her seferinde şurada olmalı denildi. Oraya bakıldı, boş çıktı. Belki giriş hiç tepenin üstünde değil, belki dağın bambaşka bir yerinde. Antik insanlar mezarlarını korumak için çok yaratıcı yöntemler kullandı. Bir de Peru'daki Nazca çizgilerini düşünün. Yerden bakınca hiçbir şey görmüyorsun. Sadece çölde yürüyorsun. Ama havadan bakınca devasa figürler ortaya çıkıyor. Örümcekler, kuşlar, maymunlar yüzyıllarca kimse fark etmedi. Çünkü bakış açısı yanlıştı. Belki piramitlerde de aynı şey oldu. Herkes kuzeye baktı. Asıl kapı doğudaydı. Mesela Çin'deki Qin Shi Huang'ın mezarı. Terakota askerlerini biliyorsunuz. sekiz bin tane pişmiş toprak asker. Birebir boyutlarında. Her birinin yüzü farklı. Ama bunlar sadece muhafızlar. Asıl mezar açılmadı. Antik kaynaklara göre içinde civa nehirleri var. Gerçekten civa mı? Toprak örnekleri alındı. Civa seviyeleri normalin çok üstünde çıktı ve otomatik tetiklenen tuzaklar olduğu söyleniyor. Binlerce yıldır kimse girmeye cesaret edemedi. Belki Mısırlılar da benzer düşünmüş. Gerçek girişi gizli, sahte giriş göster. Hırsızları sahte yola yönlendir. Tarihteki en başarılı mezar hırsızlıkları içeriden bilgi sızdırılmasıyla oldu bu arada. Tutankamon'un mezarını kim buldu? Howard Carter. Nasıl buldu? Yerel rehberlerin dedikodularını takip ederek. Demek ki bazı bilgiler nesilden nesile aktarılıyordu. Ama Menkaura'nın doğu girişi hakkında hiçbir söylenti yok. Ya gerçekten gizli tutuldu ya da gerçekten yok. Şimdi öğreneceğiz. Düşünsenize, Büyük Piramidin yapımında iki nokta üç milyon taş blok kullanıldı. Her biri toplamda iki buçuk ton ağırlık. altı milyon tonun üstünde. yirmi yıl sürdü inşası. On binlerce işçi çalıştı. Bu kadar emeği verip içine koydukları şeyi korumak için her yolu denemezler miydi? Ben olsam denerdim. Sahte kapılar, sahte odalar, tuzaklar, labirentler, her şeyi yapardım. Ha bu arada bu sadece Mısır için geçerli değil. İnsanlık tarihi boyunca gizli kapılar, gizli odalar, gizli geçitler yapıldı. Vatikan'ın altındaki labirentler var. Papa'nın kaçış tünelleri, gizli arşivler, Paris'in yeraltı katakomları var. altı milyon insanın kemikleri olduğu yer ve hala keşfedilmemiş bölümler var. Kapadokya'nın yeraltı şehirleri var. Derinkuyu mesela. yirmi bin insanı barındırabiliyordu. sekiz kat derinliğinde ve girişi sıradan bir evin bodrumunda.
Dışarıdan bakınca hiçbir şey anlaşılmıyor. İnsanlar hep bir şeyleri gizlemek istedi. Değerli olanı, kutsal olanı, korunması gerekeni. Bunu günümüzde de yapıyoruz aslında. Svalbard tohum deposu var mesela. Norveç'te bir dağın içinde, Kuzey Kutbu'na yakın bir yerde. İnsanlığın tüm tohum çeşitlerini saklıyor. bir milyon çeşitten fazla. Neden mi? Kıyamet senaryosu için. Bir gün her şey yok olursa tarımı yeniden başlatabilirim diye. Girişi kasıtlı olarak sade bırakmışlar. Süslü değil, dikkat çekici değil ama içeride katman katman güvenlik var. Dondurucu soğuk var, radyasyona dayanıklı kapılar var. dört bin beş yüz yıl sonra biri Svalbard'ı bulsa belki de ana girişin sahte olduğunu düşünür. Belki de başka bir giriş arar. Döngü devam ediyor. Peki bu keşif bundan sonra ne anlama geliyor? Araştırmacılar endoskopi veya mikrodelme yöntemleriyle boşlukların içine bakmayı planlıyor. Milimetrik bir delik açıyorsun, içeri fiber optik kablo sokuyorsun. Ucunda kamera var. Bakıyorsun içeride ne var? Taşlara minimum zarar vererek maksimum bilgi almak. Ama bunun için Mısır Antikalar Otoritesi'nden izin almak gerekiyor. Ve Mısır bu konuda çok hassas. Haklı olarak. Yüzyıllarca her önüne gelen geldi. Lahitlerini aldı, mumyalarını aldı, hazinelerini aldı götürdü. British Museum'de kaç tane Mısır eseri var biliyor musunuz? On binlerce. Louvre'da binlerce, Berlin'de, New York'ta, her yerde. Mısırlılar artık yeter diyor. Önce planı görelim. Kim yapacak, nasıl yapacak, ne bulursa ne olacak? Hepsini konuşalım. Sonra izin verelim diyorlar ve bence haklılar. Harvard Üniversitesi'nden Mısır bilimci Peter Der Manuelian bu keşif için çok ilginç dedi ve ekledi. Giza piramitleri hakkında hala öğrenecek çok şeyimiz olduğunu hatırlatıyor bize. Adam otuz yıldır bu piramitleri inceliyor. Yüzlerce makale yazmış, düzinelerce kazı yapmış ve hala şaşırabiliyor. Bu keşfin sadece arkeolojik tarafı yok aslında. Kullanılan teknoloji devrim niteliğinde. Hiçbir taşa dokunulmadan, hiçbir şeye zarar vermeden dört bin beş yüz yıllık bir yapının içini görebiliyorsunuz. Bu teknoloji başka antik yapılarda da kullanılabilir. Belki Sümer zigaratlarında, belki Maya piramitlerinde, belki Angkor Wat'ta, belki de henüz keşfedilmemiş yapılarda. Arkeolojinin geleceği bu. Kazıp bozmak değil, tarayıp görmek. Piramidin doğu cephesine neden özel önem verilmiş olabilir derseniz cevap güneşte.
Güneş doğudan doğar. Yeniden doğuşun, dirilişin, yeni başlangıçların sembolü. Firavunların öbür dünyada yeniden doğacağına inanılıyordu. Ra'nın güneş gemisiyle gökyüzünden yolculuk edip her sabah yeniden doğması gibi firavunlar da doğacaktı. Belki doğu girişi sadece fiziksel bir giriş değil, ruhani bir geçit. Firavunun ruhunun doğudan çıkıp güneşle birlikte yükselmesi için. Tamam, belki kafayı yedim ama Mısır biliminde spekülasyon olmadan ilerleme olmaz. Önce hayal ediyorsun, sonra test ediyorsun, sonra buluyorsun veya bulamıyorsun. Howard Carter Tutankamon'un mezarını bulmadan önce yıllarca orada bir şey var diye düşündü. Herkes güldü. Sonra buldu. Ve o mezar bulunduğunda dünya değişti. Tutankamun önemsiz görülen genç yaşta ölen bir firavundu. En büyüklerden değildi ama içinden çıkanlar inanılmazdı. Altın maske, altın taht, binlerce eser. Menkaure de hep küçük bir firavun olarak görüldü. Belki onun mezarı da bizi şaşırtacak. Düşünsenize, yüz yıl önce insanlar piramitler hakkında bilinecek her şeyi biliyoruz diyordu. elli yıl önce artık yeni bir şey çıkmaz deniyordu. Ve her seferinde yanıldık. iki bin on yedide dev boşluk bulduk. iki bin yirmi üçte gizli koridor bulduk. iki bin yirmi beşte potansiyel ikinci bir giriş bulduk. Önümüzdeki on yılda ne bulacağız? Hiçbir fikrim yok. Başta anlattığım Giovanni Belzoni'ye dönelim. Adam bin sekiz yüz on dokuzda Menkaure piramidine girdi. Lahit odasına kadar indi ama boş buldu. iki yüz yıl boyunca herkes piramit yağmalanmış, iş bitti dedi. Ama belki de Belzoni yanlış kapıdan girdi. Belki de asıl hazine, asıl mumya, asıl her şey hala orada. Sadece doğru kapıyı bulmayı bekliyordu. Ve iki bin yirmi beşte iki yüz altı yıl sonra o kapının izleri ortaya çıktı. Piramitler dört bin beş yüz yıldır bize bir şey söylemeye çalışıyor. Biz daha yeni dinlemeye başladık.